Arkadaşlar, bugün sizlerle Leicester Premier Lig'in 4. hafta sonuçlarına bakacağız. Arkadaşlar, yarın yani salı günü yeni ligimizi kuracağız. Arkadaşlar, gelebilirsiniz, bana davet atıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve Leicester City diyoruz. Ve sonuncu, yani hiç galibiyet, hiç puanı olmayan Wolverhampton'a karşı oynuyoruz. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Nefes kesici bir maç. Leicester City Wolverhampton Wanderers ile karşılaşıyor. Yanımda Harry var. Nasılsın Harry? Demiş. İşte tam bir futbol akşamı, bir maçta olması gereken her şey burada hazır. Gerçekten sonucu merak ediyorum diyor. Katılıyorum, hepimizin dört gözle beklediği bir maç bu. Spikerimiz oyuncuların sahaya giriş yaptıklarını söylüyor. Ve maçı başlat diyoruz ve maçımız başlıyor. Hadi. Raul Jimenez de geliyorlar. Raul Jimenez dışarı. Dışarı gidiyor. Onların. Hadi be, kazanalım. Cristiano Ronaldo kim mi? Hadi kim mi? Kim? At artık. Kim atamadı? Immobile de kaçırdı. Kim denedi? Görmedim o da. Dışarı kim mi yine? Evet, kim mi? Her şeyi doğru yaptı ama top uzak direğin dışarısına gitti. Arkadaşlar 4 hız yapıyorum. Direkt maç geçsin diye. Herkes dışarı atıyor. Frenkie de Jong. Ne oldu ya bu takım? Herkes dışarı atıyor. Ama herkes dışarı atıyor. İkinci. Herkes dışarı atıyor ama. Herkes kaçırıyor ama ne oluyor? Cristiano kaçırdı. Frenkie de Jong kaçırdı. 1-0 kim mi? İşte bu. Kim mi? Galibiyet golü. Kim mi? İşte bu. İşte bu be. İşte bu, tek golle kazandık. O geçen maçtaki beraberlikten sonra iyi kazandık. Oh. Çok zorlandık. 80'de mi attık? 6 milyon paramız var. Sonuçlara bakalım hemen. Maç takvimi diyelim. Maç takvimi değil. Sonuçlar hadi. Biz 1-0 yendik. Oha! Manchester United West Bromwich Albion'a 5-1 yenilmiş. Brighton'a Southampton 1-1 berabere kalmış ve arkadaşlar Güney 1-1 berabere kalmış. İşte bu be.
Yine ikimiz de kayıp yaptık. Hem de kaçta yemiş? 72'de yemiş. Güney kaçıncı? Hala lider. Ama aynı puanlarımız var. 4 liderlikte 4 takımında aynı puanları var. En golcü Bowen. Benden Neymar olması gerek. Evet, Neymar gol atamadı bir türlü. Asistlerde Cristiano ve Diego Carlos var. En çok katkı veren 5 ile Bowen. Bizde Neymar var. Bir de Cristiano Ronaldo var. En güçlülerde Mahrez 8.5, Sterling 8.5, Neymar 8.3, Cristiano Ronaldo 8.3, Varane 8.0 ve serilere bakalım. Herkesin namağlup serisi var. Ve kadro değeri olarak da ben ikinci, Güney beşinciye kadar düştü transfer yapmayı arkadaşlar. Ve gol sayısında ben 5 tane gol attım. Güney 8 tane gol atıp bir gol yemiş ve 4 tane kırmızı sarı kart yiyip bir tane kırmızı kart yemiş. Ben ise sadece bir sarı kart yemişim arkadaşlar. İstatistiğe bakarım, 116 transfer edilen 1 milyar 687 milyon harcama yapılmış. Ortalama bir oyuncuya 14,5 milyon ödenmiş. 40 maç oynanmış, 73 gol almış. Maç başına gol 1.8. Ev sahibi ev galibiyeti 15. Deplasman galibiyeti biraz daha önde. Beraberlik 8, sarı kart 85, 4 de kırmızı kart var arkadaşlar. Ligimiz güzel gidiyor. Arkadaşlar Güney'le birlikte yarın kuracağımız lige gelebilirsiniz arkadaşlar. Lige davet edebilirsiniz arkadaşlar beni. Adım Zafer 0709 arkadaşlar. Beni yorumlara adınızı yazın. Ben sizi oyuna ekleyeceğim. Şuradan bunlar yapılmış mı? Daha yok. Hücum başka bir oyuncumuz var mı? Arkadaşlar liderlik tablosuna bakalım hemen, lig tablosu. Birinci Güney, ikinci benim gerçek hesabım, üçüncü Asım, dördüncü ben. Ama gol farkıyla arkadaşlar. Normalde dördümüzün de aynı golü var. 7 avaraj, 6 avaraj, 5 avaraj, 5 avaraj. Üçüncüyle aynı şeyiz. Manchester City 5, Manchester City 6, West Ham, West Bromwich 7. West Ham 8. Manchester United 9. Leeds 10. Newcastle 11, Fulham 12, Liverpool 13, Tottenham 14, Brighton 15, Burnley 16, Chelsea 17, Sheffield 18, Southampton bizim yendiğimiz takım 19. Güney'in. Oha ulan, bir gol atıp 10 gol yemişler. Arkadaşlar Güney'in de kadrosuna şöyle bakalım bir. Dybala'sı var, Mbappe, Messi var. Orta sahaya ben al dedim, bir şey almamış şu an. Delint, Kayer ve Jimenez atmış.
Burada da Muslera var arkadaşlar. Güney'in transferleri Dybala, Mbappe, Messi, De Ligt, Kayer, Jimenez, Muslera. Güney beni arkadaşlar, benim transferlerime bakalım. Immobile, Cristiano Ronaldo, Neymar, Kimmich, De Jong, Llorente, Musonda, Cuadrado, Diego Carlos, Mendy, Ramos, Marquinhos, Varane, Oblak, Ter Stegen, Gökhan Akkan. Şu tek oyuncum. Tek kalan oyuncum. Leicester City'nin kaydedili oyuncusu arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şu takımda analiz edelim bir. Bakalım neyle oynuyor. Gördüğüm kadarıyla oyuncuların normal taktik vermiş. Yeneriz. Çünkü bunun teknik direktörü yok. Evet. Bu video bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bye.